Aziz Luka tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler. O günlerde büyük bir kalabalık İsa ile birlikte yol alıyordu. İsa onlara dönüp şöyle dedi: Biri bana gelip de babasını, annesini, karısını, çocuklarını, kardeşlerini, hatta kendi canını bile bana üstün tutarsa benim şakirdim olamaz. Hacını yüklenip ardımdan gelmeyen benim şakirdim olamaz. Aranızdan biri bir kule yapmak isterse, bunu tamamlayacak kadar parası var mı yok mu diye önce oturup yapacağı masrafları hesap etmez mi? Yoksa temel atıp da işi bitiremezse, durumu gören herkes, bu adam inşaata başladı ama bitiremedi diyerek onunla alay edecek. Ya da hangi kral başka bir krala savaşmaya giderken üzerine 21.000 askerle yürüyen düşman 10.000 askerle karşı koyabilir miyim diye önce oturup bir değerlendirme yapmaz mı? Eğer karşı koyamayacaksa, öbür henüz uzaktayken elçiler gönderip barış koşullarını ister. Aynı şekilde sizden kim varından yoğundan vazgeçmezse benim şakirdim olamaz.
Sevgili kardeşlerim, Olağan devrenin 23. Pazar günü için İncil okuması bize onu takip etmeye devam eden büyük kalabalıklarla Yeruşalim'e giden İsa'dan bahsediyor. Artık İsa'nın kendisini yakından takip etmek isteyenleri istemeyenlerden ayırmasının zamanı geldi. Şimdi İsa'nın kalabalığa sadece İsa ile birlikte yürümelerinin yeterli olmadığını, ancak onu daha yakından takip etmek için çaba göstermeleri gerektiğini söylemesinin tam zamanıdır. Yakında İsa'yı takip etmek ve onun öğrencileri olmak için her şeyden vazgeçmeye karar vermeleri gerekiyor.
Öğrenciler ona olan sevgilerinden dolayı her şeyden vazgeçmeye istekli olmalıdırlar. İsa'yı hayatlarının kaynağı ve merkezi yapmalıdırlar. Bu nedenle bugün dinlediğimiz İncil okumasında İsa bize kendisini izlememiz için bazı koşullardan bahsediyor. Onun öğrencileri olmak için en az üç koşul vardır. Birincisi, İsa'nın öğrencisi olmak isteyen birinin ailesinden ve hatta kendi hayatından nefret etmesi gerekir. İsa dedi ki, biri bana gelip de babasını, annesini, karısını, çocuklarını, kardeşlerini, hatta kendi canını bile bana üstün tutarsa, o benim öğrencim olamaz. Olamaz. İsa'nın bu sözünü kesinlikle tam anlamıyla anlayamayız. Bu İsa'nın bizi takipçileri olarak kendi ailelerimizden ve aynı zamanda kendi hayatlarımızdan nefret etmeye davet ettiği anlamına gelmez. Aksine kim olduğuna veya bizimle ilişkisi ne olursa olsun her bir kişiye sevgi ve şefkat duymaya çağrıldı. Elbette İsa ailemizin üyelerini sevmememiz ve onlara saygı duymamamız gerektiğini söylemiyor. Ama hayattaki önceliklerimizin gerçekte nerede olduğunu soruyor. İsa'nın öğrencisi olmak, İsa'yı ve onun misyonunu yaşamlarımızda ilk öncelik haline getirmektir. İsa'nın gerçek bir takipçisi olmak için bir kişinin kendisine en yakın ve en sevdiği şey bile feda etmeye hazır olması gerekir. İsa ile ilişkisini engelleyen her şey kesilmelidir. Öğrenciler bir seçim yapmalı ve İsa'ya bağlılık göstermelidir. İkincisi, İsa'yı takip etmek isteyen biri kendi haçını yüklenmeli. İsa dedi ki, haçını yüklenip ardımdan gelmeyen benim öğrencim olamaz.
İsa'nın öğrencisi olmak kesinlikle haçı içeriyor. Haç, İsa'nın kralı uğruna kabul etmemiz gereken tüm zorlukların ve sıkıntıların sembolüdür. Olumlu olarak hayatımızda karşılaştığımız zorluklar ve sıkıntılar ne olursa olsun bizi İsa'ya olan sevgimizden uzaklaştırmamalı veya azaltmamalıdır. Zorluklarımız ve sıkıntılarımız ne kadar zor olursa olsun, onlarda yalnız olmadığımızı her zaman hatırlamalıyız. İsa bizimle ve her şey bizimle paylaşıyor. Çünkü acıdan ve çarmıhtan ilk geçen o oldu. Dolayısıyla sıkıntılarımız ve acılarımız ne olursa olsun Tanrı bizi asla terk etmeyecektir. Bizimle birlikte haçımızı yükleniyor. Bu yüzden bazı insanlar depresif ve çaresiz olmak yerine hayatta çektikleri acılarda bir anlam bulurlar. Hatta yaşamlarında çektikleri acılarda ruhsal büyümeyi ve huzuru deneyimlerler. Üçüncü koşul, bütün mallardan feragat etmektir. İsa Mesih dedi ki, sizden kim varından yoğundan vazgeçmezse benim öğrencim olamaz. İsa neden öğrencilerinin her türlü mülkten vazgeçmeleri konusunda ısrar ediyor? Çünkü her türlü mal Tanrı ile ilişkide bir engel haline gelebilir. Bu çok doğru. İnsan deneyimi bazı insanların zenginliğe bu kadar takıntılı olduğunu göstermiştir. Sahip oldukları şeylerin dışında hiçbir şeyin önemli olmadığını düşünürler. Maddi mülklerin birinin kalbini mutlak bir değermiş gibi mallarına kilitleyebileceği de doğrudur. Yine de bu dünyada sahip olduğumuz her şeyin geçici olduğunu anlamalıyız. Bu hayatta sahip olduğumuz her şey, çok çalışarak elde ettiğimiz şeyler bile Tanrı'nın armağanıdır. Maddi varlıklar bu hayatta her şey değildir. Sevgili kardeşlerim, bu pazar bizim için İncil okumasındaki mesaj nedir?
İsa hepimizi kendi öğrencisi olmaya davet ediyor. İsa'nın öğrencisi olmak kesinlikle kolay değil. Onu mallarımızdan, ailelerimizden veya kendimizden daha çok sevmeliyiz. Kendi çarmıhımızı taşımalı. Her şeyi bırakıp onu izlemeliyiz. Kolay görünmese de kilisenin 2000 yıllık tarihinde birçok insan onu tamamen takip etmeyi seçmiştir. Birçok aziz radikal bir şekilde yaşayarak İsa Mesih'i takip etmeye çalıştı. Örneğin varlıklı bir ailede dünyaya gelen Asisili Aziz François mesela. Tanrı'nın çağrısına icabet ederek kendi zengin kıyafetlerinin hepsini sattı. Daha sonra onu evlatlıktan reddeden babasını dehşete düşürecek şekilde tüm gelirini eski bir kiliseyi yeniden inşa etmek için kullandı. Dolayısıyla her şeyi bırakıp İsa'yı yürekten takip eden birçok insan var. Ancak İsa'yı takip etmenin belirli ve kusursuz bir yolu yoktur. Her birimiz İsa'yı gerçek anlamda kendi yolumuzda takip edebiliriz. Sevgili kardeşlerim, hepimiz Tanrı'ya olan inancımızı ve bağlılığımızı tazeleyelim. Onu takip etmek için her zamankinden daha sadık kalalım ve onun yaşamlarımızı ve eylemlerimizi yönlendirmeye devam etmesine izin verelim. Rabbin bize bilgelik vermesi için dua edelim. Böylece bu dünyanın meselelerini doğru şekilde ele alabiliriz. Amin. Dua edelim. Bizleri Oğlun sayesinde kurtaran ve kutsal ruhunu bahşederek bizleri evlatların olarak kabul eden Yüce Allah, sana yalvarıyoruz. Bir baba sevgisiyle sevdiğin bizlere bak ve Mesih İsa'ya inananların hepsine gerçek özgürlüğü ve sonsuz hayatı bağışla. Bunu seninle ve kutsal ruhla birlikte, şimdi ve ebediyen hükmeden Oğlun Rabbimiz Mesih İsa'nın adına senden dileriz.
Amin.
Rab sizinle olsun.
Ve sizin ruhunuzla.
Her şey kadir ve tek Allah olan Peder, Oğul ve Kutsal Ruh sizleri takdis etsin.
Amin.